Herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gelmeyen Bedwars serimiz sonunda geldi arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte son oyuncuyu yükledim. Birazcık oynadım yani, artık eskisi gibi cahil değilim. Gelmeyen Bedwars serimiz sonunda geldi. Evet, YouTube'dan ayrılmayın. Bu videodan sonra hemen Valorant videosu çekeceğim arkadaşlar. Evet şöyle. Aa, burada tren mi geçiyor lan buradan? Böyle bir yol var ama herhalde öylesine bir yol. Tren geçiyorsa güzel olur aslında. Geçmiyor herhalde. Oğlum Minecraft'ta tren yok ki zaten. Tren var Minecraft'ta. Oha oğlum, bu böyle gidiyor. O zaman tren var. Dur şöyle F bir yapalım, modumuzu görelim. Oğlum çok merak ettim. Ben bunu videodan sonra bakarım bu tren olup olmadığını. Oğlum tren var lan. Lan tren geliyor. Dur trene bineceğim. Binebilir miyim? Binebilir miyim? Binebilir miyim? Hayır. Tren hayır. Tren gidiyor. Abi vallahi gidiyor. Tren varmış bu arada. Neyse hadi. Hemen şöyle bir yapalım. Bedwars diyelim şuradan. Evet geldik. Hemen dört kişilik girelim. Evet. Aa, kırmızı. Biz Türk'üz. Arslan parçası Türk'üz. Evet. Bu arada üç gündür Bedwars oynamam, birazcık kötü oynayabilirim belki. Artık hızlı gitmeyi falan öğrendim ama ben, yani hızlı yol çekmeyi öğrendim. Eskiden öyle biraz yavaş yol çekiyordum. Şimdi hızlıca yol. Neyse tam üç dört kişiyiz. Çok güzel. Eksik değiliz. Şöyle sağ yazayım. Belki Türk vardır. Türk. Ya küfür yazmayın arkadaşlar. Biz küfürlü bir aile, aile değiliz. Bak küfür yazıyorlar. Yani niye küfür yazıyorsunuz ki? Sadece selam dedim. Ya abi yapma bunu ya. Neyse bir, bir seferlik olur. Bayağıdır Bedwars oynamıyorum. Yani kaç gün oldu yani. Bırakın da o kadar olsun. Hemen şöyle yapacağım. Evet, yatağı kapatan yok. Çok güzel. Şöyle yolumuzu hemen şöyle çektik. Evet, dümdüz bir yol çektik. Çok güzel. Zümrütleri de alan yok. Bu da çok güzel haber. dört zümrüt. Geri dön. Geri abi. Geri geri geri. Tamam, dört zümrütümüzü aldık. Hala kapatan yok.
Ben yatağı obsidiyenle kapatacağım. Yani bu video bayağı sürsün yani. O yüzden obsidiyenle kapatmak istiyorum yatağı. Bir dört zümrüt daha alıp gelmem lazım benim ya. Obsidiyen yapmam yapacağım. Şöyle altın elmamızı yapalım. Allah yatak kırıldı. Oğlum bunlar beni bıraktı. Biz hangiyiz? Lan pingim çıktı. Neyse tamam. De neyse siz onunla ilgilenirsiniz. Ben artık gidiyorum. Neyse ben kaçar abi. Ben kaçmam lazım. Bir dakika hemen bir şey yapıp geliyorum. Evet hemen geldim arkadaşlar. Geç kalmadım. Hızlıca koştura koştura gittim geldim. Ay soluk soluğa kaldım. Evet şimdi ilk önce şuranın yatağı çok iyi değil gibi duruyor. Ne güzel yatağı obsidiyenle kapatıyordum ben ya. O buranın yatağı kötü değil. Güzel. Ben dört zümrüt alıp kılıç yapacağım kendime. Kılıç yapmam lazım. Ya basıyorum niye olmuyor? Birim var. Biri var. Ben elmas kılıç çek. Abi bak beni heyecana getirmeyin arkadaş. Ben heyecanlı bir insanım bak. Neyse bu gelene kadar biriksin. Ben gene şöyle bir elmasa gideyim ya. Şöyle bir elmasa bir bakalım bir diyeceğim de. Evet kaçıyor. Şimdi diğer elmasa da gideyim. Elmasa gitmeden önce bir zümrüte gideyim herhalde. Evet bir zümrüte gitme. Zümrütte biri yokken hemen şöyle. Oğlum koşsana şöyle şimdi. Ha. Tamam zümrütleri de aldım. De orada bir mavi var. Hiç kapışmak istemiyorum insanlarla. Tamam mavi oraya gitti. Ben maviyi orada döverim.
Selam mavi. Bay bay mavi. Ben bir şöyle top yapayım. Evet, maviye merhaba dedik, gittik. dokuz çok güzel. Şöyle KokomanGamers'ımızı yapıştıralım. KokomanGamers, abone olmayı unutmayın. Şöyle şunları yukarıya alacağım. Şöyle şunları. Şunları. Evet. İlk önce yapacağım şey şunu bir yükseltelim. Tekrar bir zümrüte mi gitsem? Yok, elmasa gideyim, keskinlik basayım. Aynen. Güzel düşündüm. Elmasa gideyim, bir keskinlik basayım çünkü kılıç bayağı önemli. Yakın dövüşlerde. yedi, yedi elmasta basılıyor mu? Yok, sekizde basılıyor bu arada. Dur, hemen çıktı. sekizde basıldığı için şunu alayım. Tamam, bir keskinlik de basalım şu elmas kılıcımıza. Ee, nerede keskinlik? Keskinlik şu olması lazım. Bu arada bir kendime bakayım şöyle. Yok. Benim bir şey yapmam lazım ya. Heh, tamam varmış, tamam. altı zümrüt. üç zümrüt daha çıkarmış şuradan. Yapma abi. Arkalamayı hiç sevmiyorum. Abi insanlar arkalayarak yani. Arkalama işte kardeşim ya. Yapma ya. En sevmediğim insanlar arkalayan insanlar. Çok sinirim bozuluyor arkalandığında. Bu arada arkadaşlar serinin devamı için on like gelse serinin devamını gene çekeceğim. Bu videodan sonra YouTube'umdan ayrılmayın. Hemen Valorant videosu da yayınlayacağım. Baya, Valorant da bayağıdır gelmiyor. Yani Valorant da bayağıdır gelmiyor. Bir Valorant videosu yaparım kısa. Sonra yarın video çekmem ama. Yarın video çekmem. Bugün iki video çekerim.
Vardık mı lan hemen? Ana varmamışız. Bir de böyle gideceğiz. Ya oluyor arada böyle oluyor ama olsun. Çok gelişmemiştim. Ama geliştiğimde de eğer düşersem çok sinirlerim bozulur. Ya siz hala burada mısınız? sekiz tane demir verir misin bana? Kırmızı geldi. Kırmızı, kırmızı aman diyeyim hocam. Tamam aldık aldık aldık. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, tamam. Çok güzel. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı değil. Oğlum senin nasıl bir kafan var? Adama bak ya. Geldi bu arada yeşil. Evet gelmiş. Oğlum savaş topumuz falan filan. Tamam aldık abi aldık. Güzel oynuyoruz ha. Herkes gene geldi. Yeşil. Yeşil geldi ya. Abi yeşil full bize verdi. Oha. Yeşilleri ne yapıyor böyle? Ben hemen gideceğim. Biraz daha gelişmem lazım benim. Abi önüne gelen yeşil bize geliyor ya. Ya abi bu ne yeşil? Bu ne bu kadar ya? Oho yeşillere bak birader. Oh tamam bu da gitti. Ha, nereye geliyorsun? Nereye geliyorsunuz? Abi yeşiller full bize verdi şu anda. Yeşiller şu an Allah ne verdiyse bize geliyor, giriyorlar. Ama giremiyorlar yani. Yatağımızı kıramıyorlar. O iyi haber. Abi abi yeter ama artık ya. İnsanın bir sabrı var. Yani tamam bir kere daldınız, iki kere daldınız, üç kere daldınız yeter gari. Tamam attım birine. Şu zümrütleri toplayıp şuraya KokomanGamers yapıştırayım da. He, KokomanGamers önemli.
Tamam, bir kişiyi daha aldım. Dört leşim var. Çok güzel. Ama iki zümrütüm vardı. O beni üzdü biraz. Ya kankalar artık takılmayın şurada ya. Abi yeşiller bizi delirtecek ya. Kanka yavaş olun lan. Yavaş tamam. Bak ah işte öldük. Oğlum bir saniye önce öldüm yani. Ama yeşiller bize kafayı takmıştı. Ya ne yapalım yani. Nereye kadar dayanacağız? Hadi ben de yeşil olayım. <laughs> Şu parkuru da hemen bitireyim. O kadar pro bir insan olduğum için şu parkur benim... Ama önümde adam vardı, göremiyorum. Ne yapayım? Evet. Takımımız tam mı? Tam. Tamam, çok güzel. Bu nereye gidiyor ya? Bu bize demir veriyor lan. Sağ. Az. Bizim ailemizde küfür yoktur. O yüzden küfür eden insanları sevmem. Sen buraya mı gidiyorsun? Tamam, ben de elmasa çekeyim. Bir dakika bak şöyle. Oh. Bazen pink oluyor. Pinkten dolayı da düşüyorum. M S oluyor işte. O yüzden düşüyorum. Altın. Ya abi hayır, kapatma. Yine kapatma reis. Neyse yatağımızı o zaman ben hemen şundan yapayım. Ya. Ha, geldiler. Hayır hayır hayır. Hayır. Yapma, kırmayın kırmayın kanka. Yeter ama yapmayın ya. Yatak kırıldı ya. Abi bizimkiler nereye gidiyor ya? Abi işte böyle kötü oyuncular olduğumuz için. O üç zümrüt aldım lan. Tamam abi, hemen elmas. Elmas kılıç yaparım. Sen bizden misin lan? Ha, bizden.
Dur lan, benim on bir tane şeyim var. Orada birisi bize geliyor. Şuraya yol çekeyim hemen. Düşeceğim diye shift, shift'ten çekmiyorum elimi. Ya abi yeşil öldü mü ya? <laughs> Allah'ım delireceğim. Bu kim ya? Hiç güzel takım yok ya. En kötü takım biziz abi ya. En kötü takım biziz ya. Her zaman en kötü takım biz oluyoruz. Hadi bak bu sefer güzel bir takımımız olsun bak. Nasıl takım? Bilmiyorum vallahi. Benim İnşallah iyiyizdir. Hapşıracak. Allah. Çok yaşayın. Çok yaşayın arkadaşlar. Gel lan, gel lan. Uf, bu arada bir canım var. Aldı, aldı, aldı. Tamam, bizim yeşil iyi oynuyor. De yani. Hayır, aman aman. Aman ya, yapma. Abi, o adam diğer elde de vardı. Gene mi karşılaştık o adamla? Çok güzel yatak kapatıyoruz ya.
Heh, düştü be sonunda. Ben direkt gidiyorum. Şöyle kırarak geçeceğim artık, yapacak bir şey yok. Allah ne oluyor, ne oluyor? Dur benim canım az. Yes be. Abi ben kırmızı değil miyim? Ben yünü görünce kendimi kırmızı sandım. Aman bizim yatak gitmesin bak. Bak bizim yatak giderse boşuyoruz. Aa, kim geliyor? Biz yeşiliz, tamam. Bizden. Ölme. Tamam gelmiyormuş. Gel lan. Gel lan kırmızı. Gel lan. Gel lan kırmızı. Oğlum kırmızı niye? Aa, yatak kırıldı. Yatağımızı kim kırdı lan bizim? Sen mi kırdın lan hep? Biz yeşiliz lan. La oğlum ben ne yaşıyorum kendi içimde ya. Şöyle çiki çiki baba. Hayali yava. Şöyle şuraya gideceğim. Hayır. Bak işte bunu hiç sevmiyorum ya. Benim sevmediğim bu. Yani arkalanmak. İş yaparken arkalanmak hiç sevmiyorum. Bak bence bak hissediyorum bu bölüm birinci olacağız. Bir bölüm birinci olacağız. Hadi bakalım. Hemen şöyle parkur yapayım, bir gaza geleyim. O o. Hoppa. Hop. Hadi. Hadi. Hadi.
Bu arada arkadaşlar soran oluyor şuradaki tuşları nasıl yapıyorsunuz falan diye. Şuradan O'ya basıyoruz. Bakın O'ya bastıktan sonra şuradaki oka basıyoruz. Sonra tuşları açıyoruz arkadaşlar. Bu. Orada şu yandaki W A S D'nin açışı. Ya benim arkadaşlarım falan soruyor. Söyleyeyim bu videoda. Ama eğer olmazsa bir internetten bakın derim. Tamam yirmi oldu. Ama bizim marketimiz ne kadar güzel. Bunun ismi neydi? Kar golemi miydi? Öyle bir şeydi. Kar golemi. Ya ben bu yolu çekmeyeceğim arkadaş. Başkaları çeksin yolu. Ben yolu çekemiyorum. Benim yol çekmede arızam var. Benim biraz daha pratik yapmam lazım video dışı. Ben video dışı bir pratik yapayım. Yol yapmayla ilgili. Neyse ben şuraya yol çekeyim. Yol yapmayacağım diyorum, gene yol çekiyorum. Hadi yol güzel çektim ha. Tak bir de şöyle düz çekelim. <laughs> Ya abi. En son takıldım. Neyse olur öyle. Ben video dışı pratik yaparım. Tamam. dört yeter benim için. Hemen şuradaki elmaslara gitmek istiyorum. Ya kanka çekil bak. Kanka çekil. Elmasları ben alacağım. Yolu ben çektim. Elmasları ben alacağım. Bas git. Yürü git. Tamam. Hmm, şöyle alayım şunlardan. Şu elmasları da şuraya bırakayım. Oğlum mavinin yatağı hiç korunaklı değil bu arada. Ben de maviye saldıracağım lan. Allah bismillah. Ne oluyor? Ödüm patladı. Kırıldı bu arada, evet. Kanka öldürme beni. Öldürme. Öldürme dedik ama. Neyse hadi bu sefer tek kişi oynayacağım. Solo. Son. Bu son artık. Ölürsem video biter.
Hadi başladı. İlk önce yatağımı kapatacağım, ondan sonra gideceğim abi. Burada kalmayacağım. Evet, oraya bir KokomanGamers yapıştırmam lazım. Bu arada eğer yorumlarımı ben açarsam yorumlara nasıl son oyuncu yüklenilir diye anlatırım arkadaşlar bir videoda. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlarım soruyor çünkü bayağı, anlatırım bir videoda. Tamam. İlk önce yapacağım yatağımı kapatmak için şu ve şu. İlk önce arkadaşlar yatağı bununla kapatıyorsunuz. Şöyle. Şöyle yatağı böyle kapattıktan sonra üstüne tahta geçiyorsunuz. Şöyle. Tahta da zaten tam oluyor gibi biliyorum. Böyle her yeri kapatıyor. Mantıksal olarak bunu yapınca daha iyi yani. Ondan sonracığıma bir tane daha tahta alıyorsunuz. Şöyle üstü iki kere kapatıyorsunuz. Sonra tahtayla tam bu kadar. Tam bu kadar. Artık gitmeye hazırım. Ver coşkuyu, ver coşkuyu. Aa, şuranın yatağı açık. Hemen şuraya bir baskına gidelim. Biri bana gelmiyor değil mi lan? Aa, bu yatak kırdılar. Dur ben de şuraya gideyim hemen. Oo, atladım. Ha, bay bay.
Hmm, ne yapacaktım ben lan? Ne yapacaktım? Tamam, bu kadar yeter. Şuraya da KokomanGamers'ımızı yapıştıralım. Yatağımı kırmaya gelmiyorsunuz değil mi lan? Aha, tepede biri var. Ya. Neyse ya, yatağım var. Hala. Sen bana mı geleceksin? Evet, bana gelecek. Tek yapacağım şey şuradan savaş topu alıp onu öldürmek. Hayır. Lan adam çok iyi oynuyor yani. Ya abi. Neyse. Bu kadar olsun ya. Dur şöyle videoyu güzel bir yerde bitireyim. Bak. Burada bitireyim mi? Şöyle uçağın arkasında şöyle. Evet, ben böyle bitireyim. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitiyor. Eğer like ve abone olursanız serinin devamı gelecektir. Bu videodan sonra belki Valorant videosu çekerim. Hadi bakalım, hoşça kalın. Bay bay. Sağlıcakla kalın.